Merhabalar arkadaşlar, yeni yayına hoş geldiniz. Bugün birlikte Ekşi Sözlük'te karşıma çıkan bir başlık üzerine konuşacağız. Grup yapan kadınlar. Gerçekten Ekşi Sözlük'te bayağı bir kişi bu grup yapan kadınları, yani grup cinsellik yaşayan kadınları övmüş ve onların cesur olduğunu söylemiş. Bu insanlar çok cesurmuş, cesur kadınmış. O yüzden cinselliklerini özgürce yaşıyorlarmış. Biz kimmişiz de onların cesurluklarını yargılayacakmışız. Ve daha önemlisi, bu erkekler o kadar ezikmiş ki grup cinsellik yapamıyormuş. O yüzden bu kadınları hakir görüyormuş. Evet arkadaşlar, mesaj resmen böyleydi. Öncelikli olarak yani ne kadar acınası durumda olduğumuzu görmenizi istiyorum. Bunu savunan bir kesim var ve gerçekten bunun temel nedeni günümüzdeki paradigmaların değişmesi. Bu toplumsal cinsiyet rolleri ve sonrasında ortaya çıkan ben bireyim, istediğimi yaparım, nasıl hissedersem o benim için normaldir düşüncesi bizi bu hale getirdi. Düşünsenize, kadın nasıl yaparım diyor sevgilisine. Bununla ilgili video izledim. Sevgilisi sarılıp şöyle diyor. Üzülme diyor, üzülme, bunu birlikte aşacağız diyor. Sen başka erkeklerin üzerine zıplayacaksın diyor. Ben sana yardım edeceğim diyor. Yani burada gerçekten adam mı sorumlu, kadın mı sorumlu tam bilemiyorum. İkisinde de ayrıca problem var. Üzülen kadında da problem var. Üzülen adamda da ya da onu teselli eden adamda da problem var. E tabi şimdi bunu özgür düşünce olarak tanımlarsanız ileride siz de eşinizi paylaşırsınız. Ama eminim ki, eminim ki bunu düşünen ya da bunu söyleyen hiçbir erkek reel yaşamda sevdiği bir kadın olduğunda bunu yapmaz. Eminim bundan. Onlar sadece bir şekilde merişlik peşinde biraz da kadınlara ulaşabilmek için onlar gibi görünmeye çalışıyorlar. Onlara hak vermeye çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, normal kadınlar genel olarak kısa süreli ilişkide bile, yani tek gecelik cinsellik diyelim ona, bu durumda bile uzun süreli ilişkiyi öncelerler. Yani temel hedefleri kendilerine yatırım yapabilecek erkeği bulmaktır. Bu nedenle Tinder'daki sağa atma, sola atma oranları korkunç derecede absürttür. Erkeklerin sadece yüzde dört buçuğu sağa atılır. Bunun temel nedeni kadının zihninde şunun olmasıdır. Ben bu adamla buluşursam kısa süreli ilişki yaşayacağım ama ben bunu istiyor muyum? Bu maliyete değer mi? Kadın kafasında bunu düşünür. Bu nedenle de çok zor beğenir. Ki zaten görsel açıdan kısa süreli ilişkide kadınların daha seçici olduğunu biliyoruz. Yani ister Tinder olsun, ister gerçek hayat olsun. Bir şekilde kadın kısa süreli ilişki yaşayacaksa o erkeği gerçekten çok dikkatli seçer.
Ve özellikle de fiziksel niteliklere, maskülen niteliklere çok dikkat eder. Bunu ben söylemiyorum. David Buss'ın çalışmaları söylüyor. Ve genellikle de kısa süreli ilişkiyi yaşamayı tercih etmezler. Çok az kadın bunu yapar. Ve genel olarak biz yine görsel değerlendirmelerinin biraz kötü olduğunu, daha doğrusu daha seçici olduklarını söylüyoruz. Kötü derken objektif değiller. Yani sadece çok iyi bir kısım var. İşte bu yüzde dört, yüzde beşlik kısım diyelim. Orayı beğeniyorlar ama geri kalan erkekleri ortalama ve ortalamanın altında gibi görüyorlar. Tabii ki uzun süreli ilişkide ya da bir şekilde kadınla birlikte olursanız bu durum değişir. Ama Tinder'da kadının görsel üzerinden değerlendirilmesi bu şekildedir. Lütfen hiç kimse şunu demesin. Abi Tinder'ı açık hayat diye bilmem falan filan. Bunlar palavra. Bakın Tinder milyon kullanıcısı olan bir software diyelim. Ve gerçekten bize doğru istatistikler veriyor. Normalde geliyoruz biz psikoloji çalışmalarında üç yüz beş yüz çalışma, hadi bin çalışmayla belli bir sonuca ulaşıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki bu budur, bu budur. Ama Tinder milyonlar üzerinden yapılıyor. OkCupid milyonlar üzerinden istatistik topluyor. Daha önemlisi artık eşleşmeler de online dünyadan gerçekleşiyor. Yani eskisi gibi böyle biz bara gidip de kadınlarla tanışmıyoruz, değil mi? Bu Cambridge miydi, Stanford muydu bir tane araştırması vardı. yüzde elli oranında artık sosyal medyadan iş yapıyoruz. Yani artık öyle kolay kolay dışarılardan birileriyle çok fazla buluşmuyoruz ya da tercih etmiyoruz diyelim. Realite buyken Tinder verilerini görmezden gelmek aptallık olur. Peki biz konumuza geri dönelim. Bu işte bahsettiğimiz dört buçukluk oran aslında devamlı cinsellik yaşıyorsa sorunlu diyebileceğimiz kısım. Yani barda tek gecelik ilişki yaşayan, Tinder'da hemen buluştu adamla yatma potansiyelinde olan kısım, daha böyle dürtü problemi olan kısa süreli ilişkiyi yaşama potansiyeli olan taraf nispeten daha dürtüsel, kendi kadın doğasına uymayan, genel kadın popülasyonuna uymayan taraf. Bakın Tinder'da benim düşünceme göre ve yapılan çalışmalar da bunu gösteriyor aslında. İki tip kadın var. Birincisi gold digger dediğimiz sizi avlamaya çalışan, ne bileyim işte seninle buluşuyor, bilmem ne yapıyor, paranı yemeye çalışıyor. Seni bir mekana sokuyor mesela, dolandırmaya çalışıyor. Vallahi yakın bir arkadaşımın başına geldi ee, yakın zamanda. Ya da gerçekten dürtü problemi var. Hadi diyor buluşalım, tamam boş ver, görüşmeye gerek yok, hemen cinselliğe girelim diyor. Bir kısım da var, bunlar daha nadir. Hani seninle buluşuyorlar, bakıyorlar falan filan, çok seçici oldukları için genellikle ikinci buluşma bile gerçekleşmiyor. Bir de böyle bir kesim var. Ama baktığımızda gerçekten Tinder'ın temel amacı kısa süreli ilişki olduğu için oradan buluşacağınız kadınlar da kısa süreli ilişkiyi önceleyen kadınlar olacaktır ve bu bahsettiğimiz dürtü problemine sahip kadınlar olacaktır. Fakat biz burada bundan bahsetmiyoruz. Biz çok daha ilerisinden bahsediyoruz. Biz grup yapan kadınlardan bahsediyoruz. Yani grup yapan kadınlar bunun çok daha ilerisinde. Artık tek adam da yetmiyor. Tek gecelik cinsellik de yetmiyor. Bara gittiği zaman tanıştığı adamla sürpriz bir cinsellik de yetmiyor. Ne istiyor? Birden fazla adam olsun.
Birden fazla, tamam mı? Daha fazla domine edileyim. Grup olaylarının temeli buna dayanır. Yani grup cinsellik yaşayan kadınların temel dürtüsü birçok erkek tarafından domine edilme isteğidir. Bu aslında kakoldun kadın versiyonu gibi bir şey, değil mi? Kakold olaylarında ne oluyor mesela? Adam, değil mi, sevgilisiyle birlikteyken başka bir adam aralarına alıyor. Ondan sonra adamın kendi sevgilisini, eşini artık neyse e, birlikteliğinden tatmin oluyor, değil mi? O kendi başına tatmin oluyor. Bir çeşit kak oluyor yani orada. İşte bu kadının grup yapma isteği de buna benziyor birazcık. Domine edilme isteği var. Orada adam karısının domine edilmesini izliyor. Grupta ise kadın kendisinin domine edilmesini istiyor. Bununla ilgili benim ilginç bir anım da oldu. Bunu birkaç defa anlatmışımdır. Bir kadınla tanıştım. Ondan sonra işte bir şeyler yaşadık falan. Bana bir şey anlatıyor. Geçen arkadaşlarla işte grupta konuştuk. Bilmem ne bilmem ne böyleymiş. Siyasetten bir şeylerden bahsediyor bana aslında. Normal bir konudan bahsediyor. Ben de grup deyince şey sanıyorum. WhatsApp grubu, Telegram grubu gibi bir şey soruyorum. Sanıyorum. İster istemez sordum. Hangi ya hangi programı kullanıyorsunuz dedim. Bu da yok program değil ya, grup yaparken, grup cinsellik yaşarken bunu yaptık diyor. Yani e, özellikle bu kadının geçmişini vesairesini de biliyorum mesela. Burada çok fazla şimdi anlatmayacağım, detaya girmeyeceğim ama hani baba sorunu vesaire. Ondan sonra e, tek bir erkeğe şimdiye kadar bağlanamamış bir kadın. Yani bakın şunu unutmayın. Kadınlar devamlı cinsellik yaşadıkça bozulmazlar. Kadınların zaten bir problemi varsa, örneğin psikopati, örneğin borderline, örneğin narsistik bir kırılma, böyle bir problemleri varsa bu tarz olaylara yatkın olurlar. Bu çok önemli. O yüzden eğer böyle davranan bir kadınla karşılaştıysanız aklınıza hemen şu gelmeli. Acaba bu kadının bir kişilik bozukluğu var mı? Olabilir mi? Çünkü normal bir kadın bunu zaten öncelemez. Normal bir kadının bu tarz fantezileri çok fazla olmaz. Hatta arkadaşlar bununla ilgili çalışma bile yapılmış. Psikopati envanterinde yüksek puan alan erkeklerin veya kadınların cinsel geçmişi daha kalabalık oluyor. Benzeri mesela dövmeli kadınlar için de yapılmış. Ama şöyle tabii. Dövmesi belli boyutta olacak, parlak olacak ve görünür yerlerde olacak. Yani öyle birkaç tane dövmesi olan, bir tane dövmesi olan falan böyle kadınlardan bahsetmiyoruz. Neyse, genellikle bu tarz kadınların daha fazla kişilik problemi olduğu, hatta borderline kişilik bozukluğuna sahip oldukları bulundu. Hatta alta yeni linkini koyarım. Bununla ilgili yazı yazmıştık şunca zamanında. Yine incelersiniz. Durum bu. Bu yüzden yani böyle bir kadınla karşılaştığınız zaman sorgulamanız gereken şey acaba bir problemi var mı yok mu? Tabii korelasyon nedensellik değildir. Her borderline'a sahip böyle davranacak diye bir kural geçerli değil. Ya da her dövmeli kadın böyle olacak diye bir kural geçerli değil. Kural ne? Eğer bu kadın çok fazla cinsellik yaşamışsa o zaman sorgulayacaksın. O zaman geçmişine bakacaksın. O zaman kişilik problemi var mı? Yani kişilik bozukluğu var mı yok mu bakacaksın.
Normal kadınlar daha hipergamiktir ve tek bir erkeğe bağlanmayı daha mantıklı bulurlar. Sevgilerini ondan almayı, ona arzu duymayı, gerekirse onunla birlikte böyle çeşitli fantezileri yani birebir denemeyi tercih ederler. Başka bir erkeği işin içine sokmaya çalışmazlar. Ama böyle çok cinsellik yaşayan bir kadın varsa mutlaka kırmızı bayraklarına bakın. Bu kadın muhtemelen çok ilişki yaşadığı için bu hale gelmedi. Zaten sorunlu bir kadındı. O yüzden bu hale geldi. Yine burada bakirelik de bir seçenek değil. Mesela bu demin anlattığım o WhatsApp vesaire grup yapan kadın bakireymiş normalde ve bakireliğini Tinder'dan tanıştığı bir adamla ortadan kaldırıyor ve uzun sürede bakire kalıyor bu arada. Kendini koruyor. Bu gerçek hikaye arkadaşlar. Bu gerçek hikaye. Ne yapıyor? Normalde bakire diyor ki ben sevgilime saklayacağım falan bir şeyler evlendiğim adama. Sonra bir şeyler oluyor, sorun yaşıyor. Zaten ailesi de problemli. Adamla ayrılıyorlar ve kadın gidiyor. Kadın gidiyor. Tinder'dan tanıştığı biriyle bunu yapıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakirelik sizi korumuyor demek. Bakire bir kadın da dürtü problemlerine ya da kişilik bozukluklarına sahip olabilir demek. Yani sizin temel beklentiniz hiçbir zaman kadının bakire olması olmamalı. Tam tersi. Bakire olmayan bir kadın eğer az ilişki yaşamışsa sağlıklıdır. Yoksa bakiredir ama hala kişilik bozuklukları vardır. Borderline'dır, ne bileyim işte psikopati problemleri vardır. Bu tarz kadınların çok fazla ilişki yaşaması tabii ki de gayet normal olacaktır arkadaşlar. Ve bunu zamanda fark ederseniz şanslısınız. Ha, tabii ki bakın böyle bir kadın tercih edebilirsiniz. Fantezi haricinde. Böyle bir kadın tercih edebilirsin. Gelirsin mesela böyle bir kadınla ilişki yaşarsın falan ama ondan sonra ilerleyen dönemde benim sevgilim bunu yapmak istiyor falan diye ağlamayın. Böyle kadınlar kendileri gibi erkeklerle birlikte olabilirler. Normal toplumun diğer kısmını oluşturan erkeklerle mutlu olmayacaklardır. Çok net değil mi? Bakın şöyle düşünmek de yanlış. Bu kadın geçmişte böyle hatalar yapmış, macera yaşamış. Artık böyle bir kadın değil. Hayır. Problem kadının kişiliğinde zaten. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu arada biliyorsunuz bu aralar Kırmızı Hap reaksiyon videoları yapmaya başladık. Daha doğrusu Kırmızı Hap'a bir şekilde eleştiri getirenleri eleştiriyoruz. Altta ilkini yaptık. Diğer kanalda yayınladık. Ona bakarsanız buraya da kısa bir kesit yükleyeceğim ayrıca. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.